Bu işlemi yapmak için kök içlerini aynı yapmaya çalışacağız. Şimdi 4 kök 6'mızı bir yazalım. 24 4 çarpı 6'dır. 4 dışarıya 2 diye çıkar. İçeride de 6 kalır. Bölü 8 dediğim ifade 4 çarpı 2'dir. 4 dışarıya 2 diye çıkar. İçeride 2 kalır. Eksi 18 9 çarpı 2'dir. 9 dışarıya 3 diye çıktı. İçeride 2 kaldı. Şimdi yukarıdaki işlemi yapalım. 4 kök 6'dan 2 kök 6 çıkarsa sonuç 2 kök 6 olur. Bölü 2 kök 2'den 3 kök 2 çıkarsa da eksi kök 2 olur. Bu şekilde bırakmayı sevmiyoruz arkadaşlar. Çünkü payda da kök olmasını istemiyoruz. Burayı o zaman kökle genişleteceğim. Kök 2 ile. Kök 2 ile genişletirsem yukarısı 2 kök 12 olur. Aşağısı da eksi 2 olur. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yaptı çünkü. Şimdi bu ikiler sadeleşti. Cevabım eksi kök 2 oldu. Kök 2 de zaten kendisi 4 çarpı 3'tür. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. İçeride de 3.